Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Türkiye'nin ünlü oyuncusu Akın Akınözü'den yepyeni görüntüler geldi. Akın Akınözü'nün muhteşem görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.